Herkese merhaba arkadaşlar. Progaming kanalına hoş geldiniz. Ben Aziz. Bugün ağaç keseceğiz. Ne yapıyorum ya? Kazmayı niye aldım? Arkadaşlar şunu alacağım. Fırında da bir sürü otuz iki tane iron olmuş. Onları alacağım. Birazdan set yapacağım. Ee, başka ne yapalım bu bölüm? Arkadaşlar bu bölüm ağaç keseceğim. Önceki bölümde dedim. Sonraki bölüm ağaç keselim dedim. Kaan dışarı çıktığımızda Kaan'la beraber ev yapacağız. Ya bu videoyu bugün atarım arkadaşlar. Atarım ya. Bugün günlerden ne? Pazar. Birazdan Temple Run'dur vesairedir şeyler yüklerim. Oynarım. Chivalry Medieval Warfare. The Forest. Arada ben The Forest'ı çok The Forest'ı bilgisayardan oynuyorum ama bilgisayardan video çekemiyorum. İleride çekerim. Sizi kırmam. Bilgisayardan da Minecraft çekemiyorum. Bilgisayarımda da var Minecraft. Ama buradan çekiyorum. Çünkü bilgisayar arızalı şimdilik. Servise gönderdik. Servisten geldi, geldiğinde ben tekrar her şeyi format attıracaktık. Tekrar her şeyi yükleyeceğim. Oradan devam edeceğim. Ama bilgisayar bayağı sorunlu arkadaşlar. Onu diyebilirim. Şey çekebilirim. Hunger Games dışarıda çekebilirim. Ya da Bed Wars çekerim arkadaşlar. O Bed Wars dediğimiz böyle yatağınız oluyor bir tane. Sonra, ya da Skywars çekerim. Skywars videosunu atmayı düşünüyorum. Bed Wars dediğimiz böyle bir tane, bir ya da iki tane, bir tane yatağınız oluyor. O yatakta yapıyorsunuz eğer öldüğünüzde. O yatağınız kırılırsa siz oyuna giremiyorsunuz. Ölen kişi giremiyor. Sonra diğerlerinin yatağını kırıp onların malzemelerini almaya çalışıyorsunuz. Sonra kalan kazanıyor arkadaşlar. Eğlenceli bir şey. Bir map. Micro Battles da oynayabiliriz. Sonra Build Battle oynayabiliriz.
Başka ne geliyor aklıma? Hunger Games söyledim. Hunger Games söyledim arkadaşlar. elli yedi tane odun olmuş bu arada. iki üç tane daha ağaç keselim, eve gidelim, bir yatalım. Akşam oluyor. Ağaçları keseriz zaten, akşam olur. Bununla keselim, eve gidelim. Evet, bundan sonra bir tane daha keselim, eve gidelim. Arkadaşlar ben bu ağaçları sırf sizin için, yani videosu kalmayın diye kesiyorum. Ee, sonra sıkıcı olabilir bu video, kusura bakmayın. O yüzden biraz eğlenceli şeyler ekleyeceğim. Nasıl desem. Şöyle elimizle kıralım. on iki tane de burada. Dedi şuradaydı. Evet diyeceğim, uyuyacağım arkadaşlar. Devam etmeyebilirim. yirmi bir tane daha olmuş. Yat şimdi. Ee, planlarım var arkadaşlar. Bugün kontör yükleteceğim. Sonra Kaan'la beraber devam edeceğiz. Tak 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 bir, iki, üç, dört. Hmm. Kılıçları da koyayım arkadaşlar. Bir tanesi bende kalsın. Şu odunları dönüştüreceğim. Bunları da alayım. Bismillah. Oo, daha bir sürü, bir sürü odun dönüştüreceğiz arkadaşlar. Bayağı büyük bir ev yapmayı düşünüyorum Kaan'la beraber. iki ya da dört ya da beş stick olmasını planlıyorum. Bayağı büyük olacak. Server'da da biraz lag var arkadaşlar. Hiç benim internetimle alakası yok. Kullandığım, video çektiğim bir Mobizen, o biraz kasıntı yapıyor. Oyunun ondan dolayı özür dilerim. Onun dışında hiçbir sorun yok arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Şunları da bırakalım. Onun dışında evet bir sorun yok. Fakat şöyle girelim. altmış bir tane, iki, üç tane yapalım. Ama bir sorun var.
Şuraya da bir şey koyalım. Şunu koyalım. Dediğim gibi böyle internetimde sorun yok ama serverda biraz lag var. Ondan dolayı özür dilerim. Serverdaki lagda ne oluyor? Oyun biraz kasıyor arkadaşlar. Videoda da videoya yansıyor. O videoda da ya, kötü yorumlar yazmayın lütfen. Yani internet sorun yok da. Çek, server biraz laglı. Çektiğim şey de mobil uygulaması da biraz, o da biraz kasıyor. Ya onun dışında bir sorun yok. Şimdi hava çıkacağım. Demir kılıcım. Bebe. Evet arkadaşlar biraz lag oldu. Dur, görmüşsünüzdür. Biraz bayağı et toplayacağım. Sonra maceraya gideceğiz. Ya, bulduğum obsidyenleri falan toplayabilirim arkadaşlar. Onları Nether'a gidebiliriz. beş ya da altıncı bölüm Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Nether'dan portalını yapmasını bilmiyorum. Zaten P E'de de gidilmiyordur. Bir tavuk var, anasını öldürelim. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. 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 Kaçma lan. Katliam. Tüm aileyi birden öldürdüm. Arkadaşlar şimdi ava çıktım. Anam köy sandım onları. Hazır gelmişken şuradaki kumları da toplayalım arkadaşlar. Kumları toplamadığımız sürece evimizin camları olmaz. Ve evi ince camlardan yapacağım. on beş yirmi tane toplasak yeter. Şöyle yapalım.
Arkadaşlar bu arada ben öyle çekilişler falan yapmayacağım. Sadece beni izleyin. otuz tane mi oldu? O yüzden hiç ümit etmeyin. on dakika olmuş zaten. Şu camları götüreyim, pişireyim. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Sonra bir video daha çekebilirim. O yüzden ya, bugün üç ya da dört video gelecek demiştim size. Söylediğim gibi. Sen de buraya gel. Geber. O yüzden av biraz kısa sürdü. Ha, inek var orada. İnek, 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 inek. Ukadımeyra, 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 ukadımeyra. Daldım öldü. Ha, koyun. Beyler koyun buldum. Ukadımeyra, ukadımeyra, ukadımeyra. Şimdi evi bulmak lazım. Ta orada kalmış lan. Dönmüşüz arkadaşlar. Ev orada. Fırına da hatırlarsınız önceki bölüm aynıları ısıtmak için koymuştum. Geber. Ölmedi lan. Ayranları ısıtmak için tahta koymuştum. Kalan varsa alacağım arkadaşlar onları da. Sonra camları koyacağım. Yok. Onları kömür madende çok ama almadım. Ee, sonra kömürü odabiliriz. Sonra burada başka işten bunlar, bir de fırına bir bakalım kaç tane odun var. yirmi üç tane yeterli. Şunları koy, ısına koysun. Arkadaşlar ben biraz gezineceğim. Ya da şuradaki kumları toplayayım. Ev geniş olabilir. Buradaki kumları topladıktan sonra sonraki bölüm Kaan'la beraber madene ineriz. Büyük ihtimalle. Ya da inmeyebiliriz. Ya da hiç çekemem. Belli olmaz arkadaşlar. O yüzden siz şey olun. Ya anlayışlı olun. Ben bunları isteyerek çekiyorum aslında. Kömür varmış burada da. Keşke kazmam yanımda olaydı.
Şunları alabilsem. otuz dokuz tane de buradan aldım arkadaşlar. Şimdi eve gideceğim. Bunları ısıtacağım. Chest'e koyacağım. Ya da eve giderim. Bunları fırına koyarım. Kaç tane kalmış? on yedi tane. Şunları salla buraya. Buraya da bunları salla. Bunlar bir şey koy. Sonra evet, videoyu bitirelim artık arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.